Kocaeli'nde Samanlı Dağları'nın zirvesindeki Kartepe renk cümbüşüne büründü. Kartepe'nin doyumsuz manzarası yine yeşili ve vadileriyle de ziyaretçileri, özellikle de fotoğraf severleri kendine hayran bırakıyor ve daima da bölgeye ziyaretçi akını yaşanıyor.
Sonbaharın eşsiz sarısı yeşille buluştu. Ortaya bu güzel manzara çıktı. Görüntülerin adresi Kartepe. Serine doyulmaz bir doğaya sahip olan Kartepe, kestane, kayın, meşe, gürgen gibi birçok ağacı bünyesinde barındırıyor. bin altı yüz metre yükseklikte bulunan tepe, ziyaretçilerin ilgi odağı oluyor. Doğa severler yürüyüşlerle sonbahar güzelliğinin keyfini çıkarırken bol bol fotoğraf çekerek anı ölümsüzleştiriyor.